Merhaba çocuklar. Bugünkü masalımızın adı Karınca Dostu. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde tatilde olan güzeller güzeli bir çocuk varmış. Uzun uzun uyuyan çocuk kahvaltısını yapar yapmaz soluğu arkadaşının yanında almış. Bugün bisikletle turlama, yeni yerler keşfetme günüymüş. Neyse ki arkadaşı kapıda onu bekliyormuş. İkisi de hemen yola koyulmuş. Patika yola girdiklerinde arkadaşı
Önüne baksana, karıncaları eziyorsun.
demiş. Çocuk
Önüme bakıyorum.
demiş. Arkadaşı
Hayır, bakmıyorsun.
diye tekrarlamış. Bunun üzerine çocuk
Peki, bakmıyorum da bisikletimi nasıl sürüyorum acaba?
diyerek bastıra bastıra söylenmiş. Arkadaşı
Ben onu demek istemedim. Karıncaları eziyorsun, görmüyor musun demek istedim.
çocuk şaşırarak
Sen bisiklet sürerken karıncaları görebiliyor musun? Ben göremiyorum ki.
demiş. Arkadaşı
Ben de göremiyorum ama şu küçücük tepecikler var ya, işte onlar karınca yuvası. Onlara dikkat ediyorum.
demiş. Çocuk
Yürürken ben de dikkat ediyorum. Ama bisiklet sürerken karıncalara dikkat etmek tehlikeli olabilir bence.
demiş. Arkadaşı bunun üzerine bir şey diyememiş. Haklı olabilirmiş. Zavallı karıncaların yaşamaları bile mucizeyken aklına bir zamanlar arkadaşlarının yaptıkları gelmiş. Bir arkadaşı kağıttan yaptığı uçağa karıncaları bindirip uçururken başka bir arkadaşı karıncaların üzerine mercek tutup onları ısıtmaya çalışıyormuş. Aslında kötü bir niyeti yokmuş. Kendi üşüdüğü için karıncaların da üşüdüğünü düşünüyormuş. Ama mercekte odaklanan güneş karıncaları neredeyse yakıyormuş. Karıncalar bir o yana bir bu yana kaçışıyormuş. Başka bir arkadaşı da karıncaları yapraklara koyup dereye bırakıyormuş. Peş peşe giden karınca yüklü yapraklar derede alabora oluyormuş. Karınca Dostu grubu da bu olanlar üzerine kurulmuş.
Bu gruba yeni bir üye eklemenin tam zamanıymış.
Bizim bir grubumuz var. Adı da Karınca Dostları. Sen de katılmak ister misin?
Diye sormuş. Çocuk tereddüt etmeden
Çok isterim. Fakat sence ben karınca dostu olabilir miyim?
Demiş. Arkadaşı,
Tabii olursun. Göreceksin, çok kolay.
Demiş.
Karınca dostu olan herkes karıncaların nerede yaşadığını bilir. İlk olarak bunu öğreneceksin. Karıncalara zarar vermemek onlara en büyük yardım. Onlar zaten çok çalışkanlar ve kendi işlerini kendileri yapıyorlar. Tek ihtiyaçları onları tehlikelerden korumak. Bundan sonra onlara daha dikkatli olur, çevrendekilere de bu konuda bir bilgilendirirsen karınca dostu olursun,
demiş. Çocuk çok mutlu olmuş. Artık o da bir karınca dostuymuş. Arkadaşı anlatmaya devam etmiş.
Tüm yiyecek kırıntıları, hatta bit kadar küçük ekmek kırıntıları bile karıncalar için çok değerli. Onları masadan alıp karınca yuvalarının girişine bırakmak karıncaları çok mutlu eder. Tabii çok yaratıcı olan karınca dostları da var. Mesela su kanallarının yanında karşıya geçmek isteyen karıncalar için sopalardan köprü yapanlar, bisküvileri ufalayıp yiyeceklerini paylaşanlar, üzerlerindeki yüke incecik dallarla destek olmaya çalışanlar ve neler neler. Onlarla seni tanıştırdığımda neler olduğunu kendin göreceksin. Ama altın kural dediğim gibi aslında çok basit. Gölge etme, edene de ettirme. Yoksa yüzlercesi bir olup birbirlerine tutunarak köprü de oluyorlar, yol da oluyorlar,
demiş. Der demez de yol bitmiş. Bisikletleri park ederken çocuğun yere bakıp karıncaları kontrol etmesi arkadaşının gözünden kaçmamış. Göz göze geldiklerinde birbirlerine gülümseyerek göz kırpmışlar. Masalımız burada biterken dünyadaki bütün karıncalar adına tüm karınca dostlarına ve karınca dostu olmak isteyenlere iyi uykular, tatlı rüyalar çocuklar.